Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta online survival oynayacağız. Yanımda Can var.
Merhaba.
Arkadaşlar biz videoyu çektik. Skype falan çok gitti. Çok lag vardı. O yüzden yapamadık.
Arkadaşlar videoda da çok bir şey yapmadık böyle. Cem Diamond şey yaptı. Ben bayağı bir
Şey kazdım arkadaşlar. Obsidian kazdım. Diamond pickaxe yaptım.
obsidian kazdı. Şimdi bizim flint olacaktı değil mi? Yani
Bize kitap lazım kanka. O zaman inek bulacağız.
flint and steel'im var benim.
Çocuk flint and steel diyor ya. Ne alaka?
Ben yapayım mı? Flint and steel.
Kanka ne? Ha, Nether portalı için mi?
Ne? Ha.
Tamam.
Yaptım. Kanka sen...
Kanka mesela bak nereye? Şuraya bir temizleyelim, şuraya yapalım kanka.
Kanka dur. Birim vardı orada. Dur. Kafayı yiyeceğim.
Burası olmaz kanka.
Burası olamaz kanka. Bizim ev bura.
Kanka cobblestone koysana.
Kanka. Bence bir yere de böyle adam gibi bir yer açalım. Sonra da oraya şey yapalım böyle evimizin girişi gibi. Kanka buraya yapma be.
Güzel be bu arada.
Buraya da taş koyak kanka.
Gerçekten. Koymayı düşünüyor musun taş?
Al kanka sana. Thank you.
Tamam kanka aç.
Ve arkadaşlar açın.
Ne gerek var lan bunu kırmaya? Abi ben tüm eşyaları bırakıyorum.
Evet arkadaşlar.
Kanka iron'larla şey set yapalım mı? 64'lük iron olunca. Iron set yapmadan gitmeyelim kanka.
Kanka, evet işte. Ben deli gibi set yapıyorum lan.
Ben setlere başlıyorum.
Aynen kanka. Kanka iki tane göğüslük yapabiliyor musun?
Yaptım bile.
Versene. Evet abi.
Abi ben niye huniyi açtım ya? Chest açacağım ha.
Yanlışlıkla açtım.
Bu arada video çekiyor mu la? Abi video çekiyor mu şu an? Bilmiyorum hiç. Arkadaşlar video çekiyor mu şu an bilmiyorum. F11'i al bakayım.
Evet abi.
Heh düzeldi. Çekiyor. Çekiyormuş. Bunu öğrenmiş oldum.
Kanka Cem benim mantığım da iyi olmuş ya. Benim mantığım.
Abi bence arkalarını kapatsak hiçbir şey değişmeyecek bence. Ben söyleyeyim.
Değişir kanka. Ama hiçbir risk almayalım Cem, boş ver.
Yok abi.
Risk almayalım.
Abi ne olacak?
Kanka Allah'ını seversen belki bir şey olur valla. Lütfen risk almayalım Cem, lütfen.
Tam Hopper'ın arkası kalsın sadece.
Kanka Cem lütfen.
Oğlum sadece Hopper'ın arkası kalsın.
Tamam öyle olabilir. 7 14. 14 tane iron lazım. Pantolon.
O zaman şöyle bir şey yapacağız bu tarafta.
Kanka sende kaç tane iron var veya pantolon yapabilecek kadar var mı?
Şu anda 6 tane var kanka.
Kanka bende 9 tane var.
Abi çok yazık sana ya.
Kanka bende 9 tane var.
Tamam abi ben kask yapıyorum o zaman.
Ben kendime pantolon yaptım. Al 2 tane daha atıyorum.
Bu ne lan? He. Kanka ben sana da kask yapıyorum. Al kanka.
Sağ ol.
İyi. Ama abi zombi pigmenlere çok uğraşmayalım.
Zombi pigmenlere dalmayacağız zaten. Tek dalış sebebimiz belki bir tane apple çıkartarak golden apple olabilir. Hani onlardan şey düşüyor ya, altın parçası.
Ha evet, altın parçası çıkıyor, güzel. İyi akıl ettin.
Tek amacımız o olabilir. Kanka Diamond Sword yapsak mı?
Ay, yok abi. Ama diamond kazma alma abi.
Harbiden ya. Çok
Iron'dan kazma yapacağız. Kanka ben kendime iron kazma yapıyorum. Sen de kendine yap.
Neyi kazma?
Iron.
Bende var kanka. Birazcık bitik de olsa.
Al bir tane daha iron.
Iron kazma mı var? Yok abi. Ben
Abi durmadan hopper açıyorum yanlışlıkla ya. 1, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam 11 taneye ihtiyaç var şu anda. 21 tane var.
al 2 tane.
Tamam 7 taneye ihtiyaç kaldı.
Şimdi
Senin için de 4, 7, 10. Kanka 11 tane lazım hem senin hem benim için. Ay çok güzel oldu bence bu taktik. Sence? Bakın hiç uğraşmaya gerek yok chest'e koymakla.
bence de.
Direkt chest'e iniyor.
Ah harbiden.
Daha önce direkt 2 saat furnace'ten alacağız da chest'e koyacağız da çok uğraştırıyordu. Ama şunu
Kanka ben iron set oldum.
kanka bize taş merdiven lazım. Var mı?
Taş merdiven ne alaka?
Kanka çirkin gözüküyor. Görünüm için.
Ben taş merdiven yaparım.
Kanka bende bir tane var, 2 tane lazım ama.
Tamam ben bir tane daha yapayım o zaman.
Kanka 4 tane geliyor. Çok kötü ya. Ah.
Bak. Mantıklı mı? Kanka ben diğer chestlerde de bunu yaptım. Görmedin mi? Kanka diğer chestlerde görmedin mi bunu sen? Dur dur dur. Dur dur dur. Ben niye bu taraftan kazmakla uğraştım ki? Diğer taraftan kazabilirdim.
Kanka difficulty'yi açıyorum ben. Kolay mı yapayım?
Difficulty kapalı mı?
Ha, yanlışlıkla kapatmıştım bir ara.
Abi normale alabilirsin artık abi ya.
Kolay mı?
Iron set olduk.
Abart.
Ne olacak sanki bize?
Ama yemek sıkıntısı var be kanka.
Kanka yemek de var bayağı.
Aa, bizim tarlamız var. Biz niye tarladan yararlanmıyoruz? O vallahi kafayı yiyeceğim. O kadar tarla yaptık. Tarladan bir kere bile yararlandığımız yok.
Abi roast chicken mı arıyor?
Annem.
Pardon raw.
Kanka bir dakika, benim bir dakikalık işim var. Daha doğrusu bir dakikalık değil de dur. Bir dakika anne.
Ben niye buraya bakıyorum ya? Şuraya bak.
Hop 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 hop.
Can sana 12 tane yemek vereceğim. Bende 15 tane var.
Kanka ben deli gibi yemek yapacağım.
O zaman abi pişmiş şeyler benim.
Kanka
Sen ekmek al kanka. Ekmek daha çok doyuruyor. Kanka tohumları ektin mi geri kalan?
ben ekmek alacağım. Kanka merak etme. Kanka dur, ben bir dakikalık işim var. Bir dakikaya gelirim ben.
Tamam.
Arabayı kapat.
Arkadaşlar Can hemen gelecek şimdi. Ben de o sırada Nether'a gideyim hemen.
İşim kalmadı. İşim bitti.
Can ben Nether'dayım.
Evet. İşim çok kolay bitti.
Ben Nether'a gittim, biraz Netherrack kazıyorum.
Yani
Belki lazım olur. Ama kazamıyorum. Çok donuyor.
Tadı güzel.
Server senin ya. Map senin daha doğrusu.
Bir makarna demiştim. Burada
Abi yay ve ok yapmadan gelmekle bence hata ettik.
Güzel mi oğlum? Bugün
evet kanka da. Örümcek mi var?
Biraz çabuk çabuk yeme anneciğim. Çok olmasın, olur mu?
Kanka ben Nether'dayım.
Ben nedir yani?
Kanka şey gaz falan çıkarsa karşımıza ok lazım olacak. İskelet kesmemiz lazım.
Kanka ben buna sinir oldum.
O nasıl tip lan?
Oğlum nasıl şey? Bende bazı zombi domuz adamlar yaban domuzu adam. Arkadaşlar yine Skype gitti en sonunda. Biz hemen döneceğiz. Yo, dönmeyeceğiz. Döneceğiz. Evet, biz hemen Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Can döndü. Az önce Skype'a bir şey oldu. Can duyuyorsun değil mi? Can. Arkadaşlar Skype nedense böyle bozuluyor. Arada bir. Ya 31 tane var. Birazdan düzelir arkadaşlar. Bu daha önce de oldu. Can duyuyor musun?
Allah.
Can duyuyor musun?
Hı hı.
Tamam, güzel.
Kanka ölüyorum yalnız her zombi pigmanlardan.
Zombi pigmenlere mi daldın?
He, dalasım geldi, çok sinir oldum da aldım.
Abi bak senin yüzünden bana dalıyorlar.
Kanka kaç.
Abi dünyaya geldi bir tanesi. Dünyaya geldi abi. Abi öldüm.
Lan ben ne yaptım ya? Hadi. Cemaat alıyorum.
Kes o domuz adamı kanka. Eşyalarımı aldın mı kanka?
Kanka hepsini alamadım.
Nether'a mı gitti eşyalar?
Evet. Kanka acil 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 acil.
Map'ten atlıyor.
Ulan gel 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 git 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 git.
Arkadaşlar burada isterseniz smash de çekeriz.
Ana! Ben de öldüm.
Öldün mü?
Evet. Tahta balta. Of ya.
Şu an dünyanın altına doğru ölü. Yani dünyanın altına uçtum şu an.
Git.
Abi o eşyalar giderse çok sinir olurum. O kadar ayrım boşa gider.
Hı hı.
Ben şimdi şuradan iki tane abi ben iki tane diamond sword yapıyorum.
Bunlar taş.
Sinir oldum.
Kanka acil gel nether'a.
Neden?
Ölüyorum.
Kanka diamond sword yapıyorum hemen.
Kanka bütün itemlarım bende. Bütün. Taş baltayı.
Oha.
Bütün mü?
Kanka sadece bir pantolonun yok zaten, sen pantolonsuz gelmiştin.
Pantolon yaparız, o sıkıntı değil. Abi dünyada domuz adam. Creeper. Patlama. Patlama abim. Patlama abim. Oh. En azından.
Öldürdün mü?
Evet, Creeper öldü de abi domuz adamları ne yapacağız dünyada?
Kanka onu! Can ödüm koptu.
Kanka gel.
Aa. Aa.
Kanka dünyada versen diyordum.
Başka neyin vardı senin?
Pantolon yok.
Al kılıç.
Arkadaşlar çok sinir oldum ya. Taş kılıç bende değildi. Zaten siz de sinir olmuşsunuzdur şimdi. Oh! Pork choplarım falan duruyor. Bunlar benim değil ki. Bunlar benim değil abim. Benim olmayanları atma. Gel dünyaya. Can.
Ha.
Geldin mi? Aa bunları nasıl bunları ne yapacağız şimdi biz burada?
Ha. Allah, hepsi gelmiş.
Neyse abi Iron Set, Demir Sword'la herhalde keseriz.
Sülaleleri gelmiş vallahi.
Can
Ana bir tanesinden kılıç çıkardım.
o zaman Can Peaceful'ı al direkt. Önce.
Ha, haklısın.
Hiç uğraşamam arkadaşlar bunlarla. Can da uğraşamaz şu an. Abi bağlantıyı kesiyorum, çok bozuk.
Bir tane altın kılıç var.
Tamam abi, altın kılıç pek işimize yaramaz.
Kanka daha şekil.
Kanka sadece şekil. Direkt kırılır, kırılmazlık 5 falan olmadan direkt kırılır. Biz buna şöyle bir alan yapalım Netherrack'tan bence.
Evet işte ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum.
Yoksa durmadan gelir bunlar bu dünyaya.
Vallahi.
Kanka direkt kırıyorum yalnız demir şeyle.
Aynen çok hızlı. Ya.
Kanka bize demir kapı lazım.
Daha istiyorsan ısıtabilirim.
Ney kapı ney kapı?
Demir. İki tane demir kapı bir de buton lazım bize.
İki tane olmasın o?
İki demir kapı iki tane buton işte Can. Sende ekmek var değil mi?
Kanka ekmek 5 tane.
Arkadaşlar video çok uzun oldu.
Kanka galiba yeterli aynı ayrımımız yok.
Kanka 17 tane ayrım var.
Ne? Nerede ki?
Bende şu an. Ya ben niye böyle uğraşıyorum ya? Şöyle yapayım çünkü pantolonu da yapacağım. Netherrack. O da blok. Koy şuraya. Arkadaşlar sinir oldum. Bu yün mü taş mı? Grey wool. Benim tekstür pack'imde arkadaşlar gözükmüyor.
Bende de kanka. Taşla kırık taşı çok karıştırıyor.
Ay. Ver kanka ben taşla kırık taşı değil. Ben taşla yünü karıştırıyorum. Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Oh, domuz adamlara sinir oldum. Sinirli değilim de uyuz oldum.
Kanka. Biz yalnız Golden Apple yapabiliriz. Apple'ımız var mıydı bizim?
Yok. Bir tane vardı, ben de onu yedim.
Cem niye keyfine yiyorsun Apple'ı ya?
Oğlum yapılı yapacağımız aklıma nasıl gelebilir sence?
3, 4.
İki tane daha düğme getirebilir misin? Abi tahtadan düğme niye yaptın? Yanar. Nether'ı biliyorsun.
Kanka tamam da bir dakika. Kanka şey var mı?
Ne?
Şeker kamışı.
Yok kanka.
Kanka şeker kamışı lazım ya.
Ne için?
Enchanted table yapacağım.
Enchanting. Abi yeterince diamond var. Obsidian var mı ki? Ha evet 7.
Obsidian var oğlum, 7 tane var.
Kanka o zaman arayışa çıkacağız.
Kanka en kötü hiç bulamazsak.
Abi ya.
Sen orada dur. Ben arıyorum.
Abi birimiz... Abi oyundan attı. Abi bence birimiz eşyaları atarız sonra birimiz kill çekeriz öyle. Birimiz de TP atarız, eşyaları veririz.
Ha aslında ama eşyalar.
Hatta eşya almamıza bile gerek yok. Zırh ve diamond sword alalım yeter.
Oğlum ben bütün itemları alıp gittim abi.
Bir de yemek alalım.
Kanka bende yemek var.
Bende de var. Bayağı.
5 tane ekmek.
Kazmaya gerek yok zaten.
Kanka sen bir tane diamond sword, bir tane de zırhını al.
Kanka abi atıyor map'ten.
Kanka yine attı değil mi oyundan ya?
Aynen ya. Arkadaşlar bunlar için çok özür dilerim. İnternet de iyi.
Vallahi ben evden o kadar uzaklaştım ki Cem.
Ay çok sıkkınım, 15 tatilin son günü. Bayağı video çekmemiz lazım. Arkadaşlar yine Skype gitti. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndük. O sırada Cem şeker kamışı falan buldu. Kitap yaptı.
Evet arkadaşlar. Yapıyorum.
Enchant table yapıyor şu an ama göremiyorum.
Lan yanlış yaptım.
Crafting table'da ben göremiyorum ama.
Kanka yanlış yaptım.
Tamam da ben crafting table'da yaptığını görmüyorum.
Ha tamam. Ve yaptım. Evet arkadaşlar. Büyü masası. Şimdi kapıdan bir
Kanka kitaplık yapmamız lazım.
harbiden bizim ona kitap.
Kanka bana ver, tam kenara koymayacağız onu.
Ama harbiden bayağı bir kitaplık lazım onun için.
Kitaplıkları koyacağız ya, o yüzden böyle.
Arkadaşlar ben zaten çok zor buldum.
Oha, cipsin içine cips sıkıştırmışlar.
Evet arkadaşlar ben bayağı bir aradım. Çok zor.
Arkadaşlar şu an cips yiyorum ve cipsin içine cips sıkıştırmışlar.
Zaten arkadaşlar böyle şey yaptım. Game mode'dan evi buldum. Bu yüzden Game mode'dan böyle kitaplık alma şansımız var. Alabiliriz yani. Alma ihtimalimiz var. Değil mi Cem?
Evet.
Yani çok zor buldum. Hatta sadece bir tane şeker kamışı vardı. Şansa bala tam 3 tane çıktı. Bayağı zordu. Bayağı zor buldum. Game mode'dan alabiliriz yani. İhtimali var.
Bu arada kanka iyi ki lapis lazuli bulmuşuz ha.
Aynen. Enchant basarız.
Enchant basarız da şu an sadece altılık basılıyor.
6 tane lapis mi var sadece?
Hayır. Altılık basılıyor yani 6 level.
Kanka şimdi basmayız o zaman. 6 level bizde yok zaten.
Abi bence game mode'dan alalım kitaplıkları ya.
Anne arkadaşlar alalım çünkü şeker kamışı bulmak bayağı zor, böyle bir alanda bulamayız zaten.
Zaten bu alanda hiç bulunmuyor. Vallahi ben alıyorum. Kafayı yedi. Evet. Direkt yazdığımdan baktım. Şimdi
Game moda geçti.
evet arkadaşlar
Arkadaşlar burada ben İngilizce oynuyorum oyunu. Cem Türkçe oynuyor.
en kötü ihtimal 2.64'lük aldım. Slash.
Vuramıyorum da. Creative'e geçti.
Kanka vurma. Vurma. Ölüyorum. İki kalp.
<laughs>
Evet abi şöyle. Şöyle.
Kanka yükseklere de koy. Kanka yarısını bana versene.
Kanka Cem koyacağım zaten. Şu meşaleyi başka bir yere koyar mısın Cem? Rica ederim.
Kanka sen almışsın onu oraya.
Evet. Saçma sapan sesler çıkarmasın. Acaba ne kadarlık var?
Var ya şu an kanalda tam...
Kanka şu anlık kanka 30'luk basıyor.
Heh.
Tamam, 30'luk basıyor.
Bakayım.
Süper.
Basıyor. Oha çarpmış 3.
Kanka şanslıyız.
Güzel 8 level olduk mu basarız.
Peki gelsen diyorum.
Kanka bekle, benim aklımda bir şey var bak. Kazma alayım bir dakika. Burada değil değil mi?
Ben blokları koyuyorum vallahi kitaplıkları.
Kanka şey kazma nerede? Diamond.
Ben kazmayı sen buraya koyun. Şuraya koyalım. Kanka bütün kılıçlar var yalnız. Diamond, tahta, demir, diamond, tahta, demir, altın, taş. Bütün şeyler var.
Kanka bu benim kendi kılıcım böylesine.
Tamam.
Evet abi bizim deli gibi XP kasmamız gerekiyor. Artık XP'yi de game mode'dan almayız.
Abi yani bir zahmet.
Yani. Abi şey gitsek mi lan?
Ne?
Nedir o?
Kanka düzen mantıklı oldu mu?
Ha kanka.
Hayır bir gel bak. Her alet kendi şeyinde.
Ha. Aslında bu mantıklı oldu.
Taş olan taşlarda, demirlerde, tahta tahtalarda.
Taş taşlarda, demir demirlerde. Öyle böyle şöyle şöyle.
Kanka büyüyor yalnız bunlar.
Bu arada ben kendime yeni bir kazma yapıyorum. Demirden kanka. Yeni bir tane kazma yapacağım.
Kanka ben şu buğdayları topluyorum.
Kazdığımız bayağı fazla zaten. Bu kadar bölümden bayağı fazla bir şeyler topladık yani.
Kanka bir tane daha tohuma ihtiyaç var.
Kanka 14 tane tohum var.
Tamam abi. Bir tane boşluk var. Oraya koy.
Allah. Ana zıpladım lan yanlışlıkla. Kanka çapan var mı çapa?
Yok. Abi bu videoda biz ne yaptık?
Yaparım.
Hiçbir şey yapmadık. Nether yaptık. Bir de Enchanted Table yaptık.
Daha ne bekliyorsun oğlum? 5. bölümden Enchanted Table.
Kanka 4.
Daha ne bekliyorsun?
Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.